Bugün o hırsızı hapse attım. İnşallah bir daha çıkmaz ve yerlerde çamur oldu. Arabam batıyor ya. Mahvoldu arabam. Arabam mahvoldu ya. Ne yapacağım? Şimdi temizlettirsem komiserim kızar. Şimdi komiserim kızacak. Neyse temizletirim. Şöyle birazcık etrafta dolaşayım. Hırsız var mı diye bakayım dükkanların içine. Dükkanlara. Hiçbirinde yok. Abim hapishaneye git. Niye gitmeyeceğim? Çünkü bence bu sefer çıkamaz. Çünkü bu sefer lazerli ha hapishaneye kilitledim. Lan! Orada hırsız mı yazıyor? Hırkız. Lan! Hırsız arabası. İnşallah bu benim İnşallah bu benim hırsız değildir. Yine hapisten kaçsı kaçmamıştır inşallah. Lan arabam battı. Yavruna başlayacağım ya. Ya hadi hadi hızlı. Hırsızı kaybettim ya. Hmm. Burada arabası. Arabasının içinde mi? Yok bakayım. Hapisteki hırsız yine kaçmış mı? Tamam aferin kaçmamışsın. Tamam yesem. Hırsız. Hırsız.
Ya ne oldu bey?
Bana bak.
Ne oldu?
Senin cezan iki günlüktü. Şimdi çıkabilirsin.
Tamam, maskemi çıkarayım. Çok iyi terledim.
İki gün oldu.
Ha, iyi, tamam.
Tamam iki gün ol.
Hadi görüşürüz polis bey. Ben evime gidiyorum.
Tamam bak yine hırsızlık yaparsan bu sefer hapis.
Polis bey, maske var mı sizde?
Sizde mi? Yok. Bende yok.
Yok mu? Tamam. Ben o zaman maske al- alacağım şimdi, bir dakika memur bey.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Dediğim memur bey, ne oldu?
Sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Bak. Al şu parayı, bir daha hırsızlık yapma, tamam mı? Al.
Durun memur bey, alıyorum.
Al.
Aldım memur bey.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz memur bey. Nereye?
Arabanı alsana buradan. Arabanı al.
Hırsız, ay hırsız bey diyorum, polis bey, o benim arabam değil ki.
E burada gerçekten mi?
Evet, evet memur bey, bu benim arabam değil. Hatta kimin bile bilmiyorum. Kimin bu araba? Üzerinde hırsız yazıyor. Hırkız yazıyor burada. Ne alaka ya?
Neyse.
Hadi görüşürüz polis bey.
Görüşürüz. Hmm. Lan. Hırkız arabası. Hırkız arabası gitmiş. Helikoptere binmem gerekiyor. Helikopter. Helikopter. Helikopterle birazcık gezeyim. Nereden sürülüyor lan bu? Dur şuradan hemen. Helikoptere bineyim. He, yok bende helikopter ehliyeti yoktu, pardon. Ha. Hırkız arabası. Lan içindekini gördüm. O, be, o bizim hırsız. Lan hırsızlık yapma. Yalan söyledin bana.
<laughs>
Yalan söyledin bana. Hop kır. Hop. Dur. Dur. Polise ihanet ettin.
Frenim patladı. Aa, aa,
Neredesin lan?
patladı.
Hmm. Gel. Gel.
Polis bey, vallahi araba bulamadım. Çok ıslandım. Bu arabayı aldım.
Ne?
Çok ıslandım. Bu arabayı aldım. Mecbur bu arabayı almak zorundaydım. Lütfen.
Gel. Geleceksin hadi, öyle bir şey yok.
Ya
Gel.
of polis bey ya.
Gel. Gel.
Görürsün, ben kaçacağım ki oradan. Belki. Lan! Ha.
Hı hı, bok kaçarsın. Tabii kaçarsın.
Sen öyle sana.
Gel buraya. Ama bu sefer gizli bir yere koyacağım, gel. Ha, bu sefer daha güvenli bir yere koy.
Kaçtı mı lan bu?
Hmm.
Kaçarsa kaçsın, sonuçta elinde kelepçe var. Kelepçeyi çıkarması imkansız.
Hı? Ah. Sonra kırıldı şu kelepçe midir nedir?
Nerede? Nerede bu hırsız? Hemen sirenleri yak. Hmm. Nerede bu hırsız? Şöyle sesi kapatalım. Nerede bu hırsız ya? Aha da buldum. Elektrik şok. Elektrik şok sıktım, bayıldı. Bayıldı. Oh. Alo. He tamam, siz başka bir görevlisiniz. Tamam, başka bir görevlisiniz. Oh, gelemezler neyse. Polisler gelemez. Ben bununla baş ederim. Gördüm orada. Gördüm. Gel buraya. Pat! Lan kapıya geldi. Pat! Elektroşok pat! Brrr. Tamam. Hop hop. Gel. Gel arkama düş. Düş arkama. Bana bak. Düş arkama. Bak. Bak. Bir daha şey yaparsan sıkarım bununla. Ha. Geç lan arkama. Yürü. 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 Bin arabaya. Gel lan. Bin oradaki araba. Git. Vallahi sıkarım, arkanda duracağım ha. Git. Lan git. Dümdüz git. Gel lan buraya.
Kaç kaç.
Pat. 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 <laughs>
Hayır.
Pır.
Hayır.
Lan. Pi. Piu. Lan gel lan buraya.
Ben benim adım Hırkız.
Puh. Piu. Piu. Elektroşok. Brr, puh. Alo, buraya bir ekip yollayabilir misiniz? Bir tane. Polis merkezinin oraya girdi. Yollamanıza gerek yok. Çok özür diliyorum. Gel. Pa.
Ay, aa, aa, lan sıkıştım, sıkıştım.
Kapıyı kapat. Kapat kapıyı, kapat. Gel buraya. Yat yere. Yat at. <laughs>
Bunun bedelini ağır ödeyeceksin polis efendi.
Lan burada kaldık.
<laughs> Şimdi ne olacak?
<laughs> Kaç kaç. Pat pat. Gel polis. Nereye gidiyor? Aşağıda aşağıda aşağıda. Anda gidiyor. Gidiyor, dışarı gidiyor. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonra kadar üzere ve bay bay. Sen de konuşabilirsin Enes.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu videonun da burada sonuna geldik. Bay bay.